Merhaba arkadaşlar, bugün Free Fire oynayacağız. Umarım birinci oluruz. Şimdi açılıyor.
Beşer kilolu camlardan mı alırsın artık?
Allah. Dur sesi kısayım. Şöyle. Bak bu benim karakterim. ID'mi size söyleyeyim. ID'm bak burada yazıyor. Oyunu yani şu an iyi oynuyorum bayağı. Ama ne bilmiyorum yani birkaç gün sonra bir PUBG yüklerim. Ondan sonra oraya bakarım. Eğer onu daha çok seversem orada devam ederim. Yani tabii buradaki yaptıklarım orada gözükmeyecek. Her neyse başlayalım. Hemen başlayalım şöyle. Hemen başlıyor. Şöyle. Arkadaşlar bu arada işte böyle koronavirüslü bir şarkı vardı işte Çin'de birisi yolasıydı falan diyordu ya. Makarna yeseydi falan diyordu. Ondan sonra ona benziyorum. Benzetiyorum. Aha, bu arada kafasına vurunca bak böyle çok, bak çok vuruyor. 110 vurdu yumrukla. Ay bilmiyorum, belki bu oyunda farklı işte 50 vurur. Bak yani sonra ben bunu vurursaydım şöyle. Ha iki kere vurdum mu o adam şimdi ölür. Yani tabii o maçta olsak. Bak aha iki kişi kalmış, sıfır. Çok güzel. Dur neredeyiz? Bermuda'dayı yok. Bermuda. Heh, arkadaşlar ben hep Clock Tower'a atlıyorum. Ben her zaman Clock Tower'a. Neden? Çünkü onu bayağı iyi silah buluyorum. Bir de şöyle. Bir de hiç kim çok az kişi atlıyor. Bir keresinde ben Super C'ye atlamıştım. Atlasam artık ya. Merhaba. Hop şöyle. Çanta yok, o paraşütmüş onun. Seviye 3 çanta. Bir şey diyeceğim. O böyle gerçekten. Seviye 3 çantam var. Şöyle şu eve atlasam iyi olur. Orada bayağı siyah çıkar. Dur şöyle bakayım birisi.
Allah. Atla gir gir gir. Hayır. Hadi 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 hadi. O adam gelmemeli. Zıpla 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 zıpla. Yes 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 yes. Silah buldum. Yani sen idare eder. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hemen söyle söyle adam nerede? Söyle onu arkadan vuralım. Allah ne yapıyor? Merhaba. Sensin de. Şurada. Hop. <laughs> Aha vektör. Tamam. Lan dur vektör etti. Hayır. Ay şuna. Silahımız da daha çanta püskül. Bu muhafız duvarı işe yarıyor yani ben daha kullanmadım da. Ha bir şu bıçak var ya arkadaşlar, ben onu görünce direkt alacağım. Onda çok iyi adam öldürüyor. Yok onda bende daha var. Bak, bakın. Sağ bulduk. Şimdi şöyle bir. Yok güvenli Allah. Lan şuradan birisi geçti. İşte bak şuradan. Allah oğlum niye? Hay hay. Dur bir vektörün sıkmasını. Vektör bırak. Şimdi şöyle ortalara giderim işte. Ateş diyecek ne olacak? İlk aldım kiti. Güzel. Ben... Allah arkanda. Aha gördüm. Sen ağır bak. Dur şöyle şeyimi doldurayım. UMP var. Hayır onu bırakma. Yok. Ben hepsini çok seviyorum. Dur bir UMP'nin sıkmasam.
Tamam sonra bırak. Ben sıkmasına göre arıyorum aslında. Ama Scar'la AKM görürsem direkt alacağım. AKM görürsem ve Scar görürsem direkt alacağım. Ha, dur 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 dur. Son. Heh, son böyle gidersek güvenli alanda olacağız. İyi olur ya böyle. Aha. Dur, aha buldum. Yok ya. Böyle gidirir mi? Gidiliyor. Hayır hayır. Hayır. Oraya değil. Lan gidiyormuş. Gideyim böyle ben. Ben giderim öyle. Gidiyormuş. Farkında değilim. Tut. Bu sefer atlamayacağım. Heh. Git sen abi. Böyle daha hızlıyız. Evet. Ama hoca bir şey değilse olur mu? Yok. Aha adam var. Adam var. Hız kardeş. Güvenli alandayım. Lan sen şimdi gel buraya. Gel lan buraya. Al şöyle daha hızlı gidelim. Al. Adam var. Adamlar var şurada kapısı. Hop. Heh. Şurada Allah. Allah. Lan nerede bu? Heh. Allah saçısını. Oy dur, dur. Silahla canımı aslında canımı doldurayım abi. İlk yardım kiti alacağım burada. Zaten herkes olsa da olmasa da oluyor. <gasps> Scar. Hayır seni bıraksın. Şunu al. Şunu da al. Tamam. Dur şimdi şöyle. Allah. Lan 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 lan. Lan nerede? Heh. Lan sen şimdi bittin oğlum. Al. Scar'la direkt öldürüyor bu adamı. Enerji.
Başka yok. Ama şurada da bir tane şey var. Ha soğan. Siyah mı siyah? Allah. Nasıl? Akıllanmadım mı? Akıllanın oğlum. Al. Artık ben canımı doldurayım mı ya? Sonra şeyimiz iyi. Yani idare ederiz. Şunu da ararım. Arkadaşlar biliyor musunuz ben bir keresinde Azrail bıçağıyla adam var. Var sende. Ben genelde dürbün kullanmıyorum biliyor musunuz? Bu sefer kullanayım dedim. <gasps> Bu sefer gerçekten kullanayım dedim. Herkes böyle kullanıyordu böyle. Neyse. Ha, sonra mermi bulayım. Aynen. Başka yok. Gerekli bir şey yok ya. Yok. Çantam iyi yani. Dur çantama bak. Aynen bayağı işte şeyim var. Ya ben bunları kullanıyorum. Neyse şimdi. Aha adam var. Bana da. Hop, hop, hop. Allah sesini. Yok. Lan seni beni Uzi ile öldürdü. Bunun da mermisi azalıyor. Mermi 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 mermi. Yok. Neyse ya. Şöyle bak. Biliyorsunuz ben bir keresinde böyle adam öldürmüştüm. O geldi aklıma. Bundan sonra Roblox ister misiniz? Roblox çekelim. Bilmiyorum. Güvenli bölgeye geçeyim ben bu arada. Geçmiyorum. Kullan. Kullan şöyle gidelim. Güvenli alana. Şu drone'u indireceğim ya. Hadi o drone. Allah. Lan bak şuradan. Bir ineceğim.
Bizi bayağı... Dur bir dakika, güvenli alanda bir. Evet yani. Allah dur. Ben buraya niye gidiyorum? Yuhu, yuhu. Ya beni Uzi'ye mermi bulmalıyım. Yoksa yani bırakacağım onu bir yerde ben. Allah. He, sen ol orada. Bak, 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 iki tane kafasına vurdum, öldü. Ben bu arada şöyle bir can basayım. <gasps> Allah! O neydi? O neydi? Şuna bak ya. O neydi oğlum? <clears throat> Arkadaşlar görüşürüz. 13 dakika olmuş. Ay bir de kaykay buldu. Görüşürüz.